Merhaba arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben çarşafları yıkayacağım canlar. Kaç gündür atılacaktı. Ben de aklıma bugün geldi. Şöyle ideyim. Emoş'unkini neye mi atalım? Attın mı bunu? Yeni mi attın? Dur.
O attıydım ben.
Kendininkini atıyorsun da bizimkini niye atmıyorsun da?
Ne bileyim mini attıydım.
İyi.
Bu da şey.
Emoş da hesabına geldi mi kendi işini koruyor. Hesabına gelmedi mi bizim iş yok. Merve de bütün ev temizliyor. Adam değil ki kendini hiç yormuyor. Başka nereye Emoş? Merdiven boynu antreyi temizleyeceğim. Ben yorganları yıkama çevireceğim arkadaşlar. Geri de bilmedim. Bunu yıkadın mı?
Yoğunluğu yıkamadım.
Temizliği yaptın mı? Bir de tam yap. Hı. Makinede kıyafet var mı?
Yok, 2-3 parça var, onu alırım ben.
Gel videoyu durma, oturma odasına gidelim.
Dursun istersen.
Deren kapat sesini. Arkadaşlar şu koltuğu şuraya alayım diyorum. Şöyle olsun, bu taraf boş kalsın. Halıyı da şöyle sereyim. Ama salıncak burada mı dursun? Nereye koyayım salıncağı?
Ne bileyim valla.
Yorumlara yazın. Nereye koyayım salıncağımızı? Orada mı dursun? Sare da nere, nasıl dedim o Sare anladı hele be takipçilerimize.
Şuraya koydu dedi herhalde, şu pecenin önüne.
Pecenin önüne mi koy dedi.
He.
O da dedi ki şöyle karşı karşıya koy. Şuraya koy dedi de ben öyle de olmaz ya, sevmem. Yine orada köşede duruyor, iyi oluyordu. Örtülerimizi de yıkadıydım arkadaşlar geçen. Paspaslardan yıkadıydım, temiz duruyor. Merdiven boyunu temizleyeceğim bugün. Ondan sonra burayı bir temizleyeyim. Ondan sonra çarşaflarımı bir makineye atayım. Attıktan sonra salonu temizleyeyim. İlk başta salondan başlayalım mı?
Başlayalım.
Salondan başlayalım. Pazara da gitmedim. Bugün günlerden pazartesi. 3, 4, 5 gündür de video atmıyorum arkadaşlar. İnanın mental olarak o kadar boştayım ki yani atmak da istemiyordum gerçekten ama benim sorumluluklarım var. Yerine getirmem gereken, o yüzden atmak zorundayım videoda. Bugün belki 2 video atabilirim. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız ve hype puanınızı vermeniz, beğenmeniz ki kanalım öne çıksın, keşfete düşsün. Yani o kadar boş şeyler var ki onlar keşfete düşüyor, ben hiç düşmüyorum yani. Beni de düşürün lütfen.
Tarlaya şey verecek, gübre vereceğiz bugün. Sulayalım. Ondan sonra gübresini verelim. Üstünden ben de otlarını yolayım yarın. Yumuşayınca toprağa. Bir sıvı gübre verdiydim stillere. Bir daha da vermedim. Bağlara da verdiydim. Bağlar ne zaman suladın Semoş?
Dün mü ne herhalde?
Bu oda küçük ya, bu odadan başlayasım geliyor da ilk salondan başlayalım. Her zaman buradan başlıyor. Sorarsanız ben kahvaltı yapmadım. Ben kahvaltıyı geç yapıyorum canlar. Çocuklar yaptı kahvaltıyı, ben yapmadım. Bugün ne pişirelim Emoş?
Ne bileyim.
Valla ben o kadar kararsız birisiyim ki arkadaşlar her konuda. Yani hiçbir şunu yapayım dediğim olmuyor. Hani başka konularda oluyor mesela. Hani kafama koyduğum bir düşünce, bir mülkiyet varsa yapıyorum ama hani bu yemek seçme konusu beni çok zorluyor. Biz bir tripodu bulalım. Ondan sonra ben de bir kovaya su yapayım güzelce. Nevresimlerimizi makineye atalım. Salonda görüşelim. Böyle atayım. Bir de şunu atayım. Bunu da sonra atayım ya. Bunu atayım. Şöyle yapayım mı?
Olur.
Hı?
Olur.
Niye sesin çıkmıyor?
Sen duymadın beni.
Hı?
Sen beni duymadın herhalde.
Azıcık bağır, ben anlamıyorum.
Makine çalışıyor ya.
He, ikisi de çalışıyor, anlamadım seni. Hı? Arkadaşlar peki benim salona geçelim deyip mutfakta soluğu almama ne diyorsunuz? Vallahi bir su yaptım canlar. İçine sirke attım. Ondan sonra yok yok içinde de şuraya bir bakayım. Burada silinecek mi? Burayı son sileyim. Emo şunu ne biçim koydum buraya? Neyse bunu son üstü sileyim. Derin ne ördüm?
Duruyor.
Sıcak suyla yaptım vallahi.
Buraya mı köpükleyecek?
Enerjide bir sıcak su varmış. Şöyle elimi yakmayacak şekilde sıcak suyla iyi bir sileyim burayı. Şöyle geleyim mi? Yüzümü dönmeyeyim size arkadaşlar.
He.
Viledamız bozuldu. Vileda değil ama onun adı neydi?
Mop mu?
Mop. Mopumuz bozuldu arkadaşlar. Vallahi ben yine temizlik yapıyordum o gün. Mopumuz bozuldu. Ben de bir daha mop da almadım. Vileda almadım. Bazı takipçilerimiz şey yazmış. Merve, mop hijyenik olmuyor. Vileda'yla yine de suyu şey yapıyorum yazmışlar. En azından suyu temizliyorum yazmışlar. Ama bilmiyorum. Bana ikisi de aynı şeymiş gibi geliyor. Bizim evde zaten hepimiz açık. Saç kıllar dökülüyor sürekli. Onun dışında arkadaşlar vallahi hiç iyi olmuyor, süpürüyor. Yine de bir şekilde Emoş'un saçları dökülüyor. Bir yerden bir şekilde çıkıyor. Kendime atıyor. Sinirden, stresten saçlar kendi kendine atıyor. Stresleniyor çocuk.
Sana mı geldi mesaj?
Herhalde bana geldi. Okula gidiyor yazık. Ne olsun arkadaşlar ama hepimizin derdi bir yerde işte. Hepimizin derdi bir yanda. Emoş parlıyor mu?
Parlıyor.
Sildiğim yerler.
Parlıyor.
Yani siliyor mu? Gözümde görmüyor arkadaş.
Belli bence sildiğim.
Vallahi gözümde şurayı bitirdim mi?
Bitti bitti orası.
Emoş'a dedim takiple kız beni. Ben silip silmediğim belirsiz olur dedim. İyi bir süpürdüm burayı. Halısını toplarken de başlatmış Emoş videoyu. Ne arıyorum arkadaşlar? Aman iki iyiliksiz bir dünya. Bacılarından girip çıkıyor. Ne diyor Emoş, ne diyor? Dikkatli olun diyor.
Altyapı çalışması mı dedi bir şey dedi.
Hmm.
Çekirdeği anam. Karpuz kabuğu. Makine dolu muydu?
He, doldurdum bayağı da.
Heh.
Çalıştır dedi.
Bura kurusun arkadaşlar. Ondan sonra halısını bir güzel sereyim. İyi oldu. Bura kurusun, buranın halısını sereyim. Ondan sonra da salona geçelim. Tekrardan selam arkadaşlar. Biz salona bir geçemedik salon diye diye. Oturma odasına geldim. Oturma odasını böyle yaptım canlar. Emoş göstersin. Nasıl olmuş? Yorumlarımıza yazın. Abo. <laughs> Sereyim halımızı da güzelce. Gel. Şurada geç göster.
Oram geçeyim, dur geç. Ne çıkayım.
Gösterdin mi?
Gösterdim.
Örtüsünü sereyim canlar. Sizinle beraber oturma odamızda bugün böyle ettim.
İş çok da iş yüzünü gösteriyor da görmeye adam lazım. Bugün bir evleri temizleyeyim arkadaşlar. Yarın da bahçede taşta yine ot çıkmış. Oraları temizleyeyim, pakleyeyim. Vallahi iyice şaştım kaldım ne öreceğim diye. İnsanın bazen canı istiyor, bazen de istemiyor iş görmeye. Ama temizlik de imandır. Şöyle ideyim. Bana bir örtüyü çok soruyorsunuz arkadaşlar. Ben Sahire kuzenim almışmış bunu. Ben onu da gördüydüm. Ondan aldım. Bizim normalde koltuğumuzun örtüsü vardı kanepemizin. Giydirmeli ama ben onu kışın kullanıyorum. Yazın da bunu kullanıyorum. Kolay oluyor. Şöyle yapayım. Güzelce olsun. Böyle işte bakar dururum. Emoş düzgün mü?
Düzgün yukarıdan az çek.
Hı, oldu mu Emoş?
Oldu.
Düzgün mü?
Düzgün.
Hı. Deren sesini kıs onun, bak telif yiyeceğim yoksa. Hı. Şöyle şişireyim. Hı. Bu tarafı da şey diyeyim, sereyim. Aman sereyim diyorum. Şuraya geleceğim Emoş, kapıdan tarafa. Emoş da iyice video çekmeye çekmeye unutmuş nereden çekeceğimi.
Dışarısı esiyor bak hele.
Nasıl esiyor iyi?
He.
Daha pazara da gitmedik arkadaşlar vallahi sorarsanız. Kalktığım gibi ev temizlemeye başladım vallahi. Kaç gündür temizlemedim. Süpürge çalmadım. İyiydi, temizdi yani Fatma Deren de o kadar küçük değil, her yeri batırmıyor. Ama yine de tozlanıyor, kapımız pecemiz açık. Olmuyor arkadaşlar. Yaz günü pek batmıyor ev kışınki kadar. Kışın batıyor.
Memoş yamuk mu?
Yamuk az ya ha. Böyle çektim mi iyi oldu.
Hıh, nasıl incek? Şura mı fazla?
Şu kısım çok şişti. Tamam ha.
Oldu mu?
Oldu.
Memoş niye güldün?
Ne diyeyim?
Dur.
Halıyı mı getireceksin?
Gülletleri. Emoş da şey. Biri nerede gülletim?
Yok mu orada Fatma?
Deren! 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 Gılletin biri sende mi? Nerede? Nasıl bilmiyorsun? Aa? Buldum, dur buldum. Nasıl olmuş ev Fatma Deren?
İyi.
Yorumla.
İyi.
İyi mi?
İyi. He. Nasıl güzel olmuş işte ya.
Öyle mi?
Ya bu.
Emoş kapıyı açık.
Kapıya çıkayım dur. Çekil.
Fatma bir ıslak mendil getir hele kızım bana.
Neydi?
Orada önünde.
Islak mendil şu dibinde.
Al.
Şuradan neymiş o adı? Hamak.
Bir kapatayım.
Hamağın şişinden düşmüş. Daha yeni bu tarafa aldık ya. Hamağın şişi düşmüş. Neymiş onun adı?
Bilmem ki şey. Demirin şey mi?
Demirin şişi. Sürükledik ya.
Doğru.
Bak hele hele. Çok uyuyor.
Şöyle mi yapacağım Emoş? Bu sefer de orası açık kalmıyor mu?
Az ortalığa herhalde onu.
Hı? Sen niye konuşmuyorsun?
Ortalığa diyorum da. Tamam, daha iyi böyle.
Biçimsiz durdu da böyle. Arkadaşlar biçimsiz mi durdu? Bir yoruma yazın. Nasıl oldu Emoş?
Güzel oldu.
Şöyle değil mi?
Heh, iyi.
Otur şuraya geç. Her yer her yerde de bura bari temizlendi. Oy oy.
Şura koyacaksın herhalde masayı şura.
Deren çekil. Göster, niye hep aynı yeri gösteriyor? Ben nereye gidiyorsam orayı göstersene.
<laughs> Ne diyeyim, sabit tutuyorlar.
Şimdi evi her yerine, evin her yerini silip yine silipleyince benim temiz kalmamış. 65 lira falan burada. 101'de alırsanız arkadaşlar alın. Fatma yürü, o da parfümünü getir, sen de eve sık haydi.
Nide?
Salonda.
Otur odasında o zaman.
Mutfağa sık, oturma odasına sık.
Az önce mutfaklardan mı başlayayım buradan mı?
Temizledim mutfağı sık.
Mutfaktan başlayayım.
Ne dedi?
Mutfaktan başlayayım diyor.
Bu kapının arkasına koymuş şuraya.
Sık da gel sık.
Perdere sıkıyor.
Perde de kokar ya.
Vallahi.
Geldi. Bak.
Hadi sık.
Bir tamam.
Al. Ay. Zaten öbür perdelerde sustum.
Üf, bu kokudan da sıkılmaya başladım. <laughs> Başka bir koku alalım. Arkadaşlar yoruma yazın. Hangi kokudan alayım?
Pis. Meyve çiçek koku vardı ona.
Şey mi? Dur kız ben anlamıyorum ne konuştuğumu. Şunu da şuraya koyayım da. Buranın işi bitti. Getir parfümümüzü Fatma sen.
Son halini de göstereyim dur.
Getir. Canlar son hali böyle oldu. Bakın. Ama şurası yamuk duruyor. <laughs> Yorumlarımıza yazın nasıl olmuş. Buraya koydum. Burada da puding döktüğü halı Fatma Deren, onu yıkamacıya vereceğim. Oldu iyi Emoş.
Oldu oldu.
Salona geçelim. Salonda kendini paklarım, şimdi mi paklarım bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi iyice öldüm, yıldım, yıldım. <laughs>
Ay.
Şimdi nevresimler çıktı arkadaşlar. Onları bir dışarıya serelim Emoş'la beraber.
Aynen şu dışarıdaki tile serelim, orada dolu. Ben sabah serdim düz esbab.
Ne var orada?
Meyve çatıya sererim, orası çok dolu.
Geç oraya gölge mi düştü? Gölge düştü herhalde orada.
Evet.
Bir şey olmaz. Rüzgarda kurur.
Doğru orada.
Hı hı.
Oraya sersin.
Oraya serelim o zaman.
Burası serelim.
Ne var zaten? Bir çarşaf var. 3 tane de yastık kılıfı var.
He.
Tamam. Nereye sereceğiz ya?
İşi.
Yukarıda şey var. Malzeme. Bakın hele nasıl çıktı ot yine taşın üstünde. Ben bu taşın üstünde ya otlar ne öreceğim arkadaşlar valla.
Ser bakayım ben de sereyim.
Her dakika temizlemek zorunda mıyım ben bunu ya? Nasıl da arsız gibi çıkıyorlar. Bunu da ikinden temizleyelim artık.
Ağırsın. Bir kız bekle. Nasıl iyi kokuyor?
Getir de ben şey diyeyim sereyim.
Sen ser o zaman gel.
Ben çekeyim mi?
Getir. Sen çek beni. Sen sallıyorsun. Kafamız dönüyor izlerken. Nasıl koktu iyi mi?
He.
Aynen nasıl iyi koktu. Merve ben bayağı bir su açayım mı?
Şu saatte.
Açayım.
Saat 4 bu arada arkadaşlar.
Fatih.
Mandal var mı?
Yok.
Var evde.
Mandal yukarıda var mı bilmiyorum.
Çatıdan alıp geleyim mi?
Nerede?
Çatıdan alıp geleyim mi çatıdan?
Sen nasıl alıp geleceksin çatıdan Fatma da?
Alırım alırım.
Hayır gitme.
Mandal yok hiçbir yerde. Uçarsa.
Ben şöyle edeyim, sen mandalı getir hemen videonun sonunda şey, tamam mı?
Tamam.
Fatih. Sanki kapı aç.
Bunu ben tek 300 liraya mı 200 liraya mı ne aldıydım arkadaşlar internetten. Vallahi bizi idare etti yani. İyi. Seviyoruz biz nevresimlerimizi. Ben böyle ağır renkleri seviyorum.
Fatih.
Böyle cıllak, pembe, mor <laughs> sevmiyorum öyle renkleri. Şimdi böyle dedim ya, ben düğüne elbise kiraladım mor. Şimdi bana diyecekler ki sen bu rengi sevmiyorsun da niye onu kiraladın diye. Vallahi Naz arkadaşım kiralattı. Ne derse ben asla kiralamazdım o elbiseyi. Kendime hiç yakıştırmadım. Artık siz de düğün günü görürsünüz.
Mavi.
Ne örüyorsun Fatma Denen? Bugünlük videomuz böyle oldu arkadaşlar. Getir kızım. Kendinize iyi bakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.